Avrupa Konseyi tarafından verilen Avrupa Ödülü bu yıl Gaziantep'e layık görüldü. Malatya'da bir grup esnaf kavga ihbarıyla gelen polislere pasta sürprizi yaparak Türk Polis Teşkilatı'nın 180. yılını kutladı. Gündem yine yoğun. Ankara'da bir maden ocağında göçük meydana geldi. Olayda ikisi ağır 14 işçi yaralandı. Fotoğraf sanatçısı ve mimar Murat Germen halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik suçlamasıyla gözaltına alındı. Gazeteciler Murat Ağırel ve Timur Soykan'ın tehdit ve şantaj suçlamalarıyla gözaltına alındığı bildirildi. Sağlık durumu kritik olan tutuklu İBB Genel Sekreter Yardımcısı Mahir Polat, konutu terk etmeme şartıyla tahliye edildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla 13 üniversitenin rektörü değişti, YÖK üyeliğine İbrahim Şenel atandı. Resmi gazetede yayımlanan karara göre Cumhurbaşkanlığı bünyesindeki 10 farklı kurula toplam 140 yeni isim atandı. Bu atamalardaki ünlü isimlerse dikkat çekti. Kültür ve Sanat Politikaları Kurulu'na Hülya Koçyiğit ve Orhan Gencebay, Sosyal ve Gençlik Politikaları Kurulu'na ise serbest dalış dünya rekortmeni Şahika Ercümen getirildi. Rusya ve ABD heyetleri İstanbul'da ikinci kez bir araya geldi. Fransa Cumhurbaşkanı Macron, Filistin'i devlet olarak tanımaya hazırlandıklarını açıkladı. ABD Başkanı Trump, dünyanın en büyük çip üreticisi TSMC'yi eğer ABD'de fabrika kurmazsan ürünlerine %100 vergi uygularız diyerek tehdit etti. Jüpiter'den bakınca dünya dönüyor, gündem akıyor. Ben Emircan Avşar. Bir sonraki gündeme dek hoşça kalın.